Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. İstikamet üzere olmak. Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam'ın bizatihi beni en çok ihtiyarlattı dediği, Peygamber Aleyhisselatu Vesselam'ın peygamberliğinin on ikinci senesinde, yani Medine'ye hicretten bir sene önce Mekke-i Mükerreme'de bu ayeti celile nazil oldu. Direkt sahabe-i kiramın nazarında fark edilebilecek düzeyde Festakim kema umirte ayeti celilesi. Festakim, dosdoğru ol. Kema umirte, emrolunduğun gibi ayeti celilesi nazil olunca Resulullah buyurdu ki bu ayet beni ihtiyarlattı. Ne demek festakim? Kur'an-ı Kerim'de Allah Celle Celaluhu Hud peygamberin şahsında bu surenin de başında İnna Rabbi ala sıratın müstakim, muhakkak ki benim Rabbim sırat-ı müstakim üzeredir. Müstakim, istikamet üzere olmak. İstikamet üzere olmak demek, yani ben bugün Allah'a kul oldum, yarın da Allah'a kul oldum. Ertesi gün bu kulluğum sekteye uğradı. Gecesiyle gündüzüyle, ruh ile beden bir arada olduğu surette sen emrolunduğun gibi dosdoğru olacaksın. Allah Celle Celaluhu cenneti kendi kudretinde bulunduran, cehennemi kendi kudretinde bulunduran, dünyayı ahireti kendi kudretinde bulunduran ve bizatihi bizi yaratmış olan Allah Celle Celaluhu'nun elindeyse, onun emrettiği gibi onun mülkünde, onun dünyasında insanın bir duruş sergilemesi lazım. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın da hassasiyetle üzerinde durulması gereken ayetlerin başında beni ihtiyarlattı, sahabe-i kiram da ona göre şekil aldı diye ne yapması lazım? Bu ayeti celile üzerinde tefekkür etmesi lazım, dertlenmesi lazım ki Allah Celle Celaluhu'nun rahmetiyle, merhametiyle şereflensin. İstikamet üzere olmak, istikrarlı bir seyir izlemek demektir. Yani devamlı, devamlı, peş peşe, peş peşe insanın bu hissiyatı kaybetmemesi demektir. Yolda yürürken, yatağa yatarken, iş yerinde çalışırken, namazdan çıkarken, namaza gelirken emrolunduğun gibi namaz kıl, emrolunduğun gibi ticaretini yap, emrolunduğun gibi dostuna, ahbabına muamelede bulun, emrolunduğun gibi uykunu uyu, emrolunduğun gibi nefesini al, nefesini ver şeklinde Allah'ın her bir eşhedü diyenin üzerinde tesir halk ettiğini, yani ne demek tesir halk ettiğini? Yani onun tesirini kulunda yarattığını, Kul dertlenecek ki Allah yaratacak. Kul isteyecek ki Allah verecek. Çünkü kulun iradesine göre Allah Celle Celaluhu yaratıyor. Kulum benden bir şey istediği zaman, kulum bana geldiği zaman, kulum bana iman ettiği zaman, kulum bana yürüdüğü zaman, kulum beni düşündüğü zaman, kulum beni zikrettiği zaman, kulum beni tefekkür ettiği zamanki ayeti celileler, Allah Celle Celaluhu'nun kulun iradesine göre festakim kâmâ umirte ayeti celilesi de söz konusu olunca insanın iradesi Allah'ın dilediği üzerine bir iradeyle şekillenmesi lazım. Allah Celle Celaluhu benden ne istiyor? Emrolunduğum gibi dosdoğru olmamı istiyor. Yani ben bugün öğlen namazını Allah'ın emrettiği şekliyle kıldım. Emrolunduğum gibi. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam namazı benden alınız. Ne demek? Allah'ın huzurundaki duruşunu ben peygamberimden almışım. Beşeri yaşantımı nasıl ondan almayayım? Bir insan Allah'ın huzurundaki duruşunu, Allah'ın iman ile kendisinin tamamlandığı Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın almazsa, aile hukukunu nasıl ondan alacak? Ticari hukukunu nasıl ondan alacak? Arkadaşına nasıl muamele yapılması gerektiği hususunun nasıl ondan alacak? Uyku dengesini nasıl ondan alacak? Dolayısıyla en baştan başlıyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Allah kendisinin istediği şeyi kulun istediğini görünce Allah Celle Celaluhu ona merhamet ediyor. Onun iradesi onun dilinde tecelli etmiştir. Ya Rabbi namazımı dosdoğru kılmak bana nasip eyle. Ya Rabbi yeryüzünde senin razı olduğun şekilde adımlarımı atmamı nasip eyle. Ya Rabbel Alemin senin arzu ettiğin şekilde benim kelimelerimi kullanmamı, ebedi hayatımı tesis edebilecek, edecek olan şu dünya hayatında bana bahşetmiş olduğun ana lisanımı senin yolunda kullanmayı nasip eyle şeklinde bir insan dua ettiği zaman Allah Celle Celaluhu'nun ayeti celilesi onun dilinde, dolayısıyla merhameti de onun bedeninde tecelli edecek demektir. İnsanın bu minval ile bakması lazım. Söz konusu Allah Celle Celaluhu ise. Şimdi Allah Celle Celaluhu Fussilet suresinin otuz, otuz bir ve otuz ikinci ayeti celilelerinde tam da ben Allah'a iman ettim diyen her Müslümanın algılayabileceği bir netlikte. Estaizu billah, Bismillah. İnnellezîne kâlû rabbunallâhu thumme istakâmû tetenezzelu aleyhimul melâiketu ellâ tehâfû ve lâ tahzenû ve ebşirû bil cennetilletî kuntum tu'adûn. Nahnu evliyâukum fil hayâtid dünya ve fil âhire. Ve lekum fîhâ mâ teştehî enfusukum ve lekum fîhâ mâ ted'ûn nuzulen min gafûrir rahîm. Sadakallahu azim. İnnellezîne, Allah-u Azimuşşan buyuruyor ki İnnellezîne, muhakkak o kimseler ki kalu, şöyle derler. Bizim Rabbimiz Allah'tır. Ne demek Rab? Bizim terbiyecimiz Allah'tır. Bizim kanun koyucumuz Allah'tır. Bizim sahibimiz Allah'tır. Bizi yaradan O ise rızkımızı veren de O'dur. Bizim Rabbimiz Allah değildir dese bir insan ne olacak? Benim Rabbim Allah değildir desem Allah ne kaybeder? Allah bir şey kaybeder mi? Allah'ın Rablığından bir şey eksilir mi? Eksilmez. Bir insan Rabbun Allah, bizim Rabbimiz Allah'tır dese insanoğlu kazanacaktır. Fakat Allah Celle Celaluhu sadece bununla yetinmemizi istemiyor. Bizim Rabbimiz Allah'tır deyip sümme sonra istekamu, bu kararlılık üzere hayatını idame ettiren demektir. Rabbim Allah'tır dedim, kelime-i şehadet getirdim, bu, de, bu bedenime şahit kılabilmek adına o kelime-i şehadetin altını uzuvlarımla doldurdum. Elin vazifesi ayrı, gözün vazifesi ayrı, ayakların vazifesi ayrı. Ama hepsini yekün olarak kendi bünyesinde toplayan insanın niyetidir. O niyette nedir? Rabbun Allah, Allah bizim Rabbimizdir. İstikamı, bu ciddiyeti kaybetmemiş. Öğlen namazına gelirken, ikindi namazına gelirken, akşam namazına gelirken, mübarek gün ve gecelerde Allah'ın hassasiyetle üzerinde durduğu ayetlere, günlere, zamana, insana, mekana Allah ne kadar değer verdiyse, Mekke-i Mükerreme'ye Allah değer vermiş, Allah Allah olarak değer verecek, ben de kul olarak değer vereceğim. Anneme babama Allah Celle Celaluhu değer yükledi. Tahsilat, tahsilatını evlat olarak yapabileceği makam sen değilsin dedi. Ben de bir kul olarak Allah'ın dediği gibi yaptım. Kararlılık üzere olmak. Emrolunduğun gibi ne demek? Emir bir yerden geliyor. Kimden geliyor? Allah'tan geliyor. Makamı yücedir. Biz arzdayız. Aşağıdayız. Arşın yasasını biz arzda uyguluyoruz. İstekamu, emrolunduğun gibi dosdoğru ol. İnsan sırat-ı müstakim üzere olmak istiyor ise diyor bu ayette, önce Rabbim Allah'tır diyecek. Akabinde de bu kararlılık niyetini bozmayacak. İstekamu, ondan sonra bu kararlılık üzere devam eden insanlar, şimdi Rabbul Alemin geliyor.
Ben Rabbim Allah'tır dedim. Sonra bu kararlılık üzere ahdettim, niyet ettim, devam ettim. Allah Azze ve Celle buyuruyor ki bir insan böyle yaptığı takdirde o andan itibaren tetenezzelu aleyhimul melaike, melekler onun üzerine inmeye başlarlar. Arştan Allah melekleri indiriyor. Nerede oluyor bu? Dünyada. Dünyada arştan melekler inmeye başlıyor. Tetenezzelu demek şerefli Müslümanlar, tenezzel deseydi iniyor olacaktı. Tetenezzelu demek peş peşe iniyorlar. Durmadan iniyorlar demektir. Melekler arka arkaya Rabbim Allah'tır deyip de bu istikamet üzere olacağım niyetini güden, yaşı kaç yaşında olursa olsun, değil mi ki o an onun bedeninde devrim yaptı bu ayet? İman hareketinin İslam'la beraber hamlesini vurdu bu ayet. Onun gönül kapısından bedenine iman olarak sirayet etti bu ayet. Allah Celle Celaluhu da tetenezzelu aleyhimul melaike. Melekler peş peşe onun üzerine inerler. Allah Celle Celaluhu indiriyor. Devamında ellâ tehâfû, korkmayın, ve lâ tehzenû, kederlenmeyin, hüzünlenmeyin diyor derler. Siz korkmayın, siz kederlenmeyin. Ve ebşirû bil cennetilletî kuntum tu'adun. Allah'ın vaad ettiği cennet sizin hakkınız olacak. İstikamet üzere olanlar, bu niyeti kalbine iman olarak koymuş olup da bu kararlılığı bozmayan, mübarek gün ve gecelerde iyi durdum ama onun dışında bunu unuttum. Allah unutulmak istemiyor. Allahu Teala diyor ki ben çok kıskancım diyor. İman kuma kabul etmez. Yanında bir ortak kabul etmez. Dolayısıyla insan imanını kalbine tam koyacak, melaike-i kiramın her an onun üzerine indiğini görecek. Şimdi istikamet üzere olan insanlar birbirlerini gördükleri zaman ne derler? Selamun aleyküm derler. Allah selamı onun diline koyar. Kim üzerinden? Allah referansı üzerinden. Allah sana selamet versin, Allah sana güven versin. Yani bir insan bir insana selam verdiği zaman sadece o insanın şahsına selam ver, onun meleklerine de selam veriyor. Demek ki melekler sadece peygamberlere inmiyorlar. Melekler insanlara da iniyor. Biz bir yere dahi girdiğimiz zaman Esselamu aleyke, sana selam olsun demeyiz. Esselamu aleykum tek kişi dahi olsa size selam olsun deriz. Çoğul olarak neden kullanırız? Çünkü hafaza melekleri var. Şu binayı ayakta tutan melekler var. Sayıları dünyevi anlamda ifade edilemeyecek düzeyde çok olan melaike-i kiram var. Bunlar Allah Celle Celaluhu'nun kulları adına yarattığı, merhameti kendileri için dilediği ve nöbette bekleyen Kendileri adına istiğfar edecek olan insanlar için Allah Celle Celaluhu peş peşe o melekleri indirir ve o melekler onlara sekinet verirler. Daha net anlayabileceğimiz bir tabir söyleyeceğim sizlere bu ayet-i kerimenin hususunda. Bir insan kalbime, içime hoş bir şey geldi der mesela. Hoş bir şey geldi içime der. İçim bir hoş oldu der. Kendini o an çok mutlu hisseder. Anlık bir şey olsa da o anı hisseder insanoğlu. İçime bir serinlik geldi der. Kendimi şu an çok iyi hissediyorum der. İşte o an Allah Celle Celaluhu o meleği ona indirmiş demektir. İnsanın bu şekilde telakki etmesi lazım. Düşünelim ki biz her an Allah Celle Celaluhu'ya iyi bir kul olabilme ciddiyetini niyet olarak kalbimize koyduk. Her an Allah Celle Celaluhu onun kalbine sekinet veriyor. Dolayısıyla Allah yaratılmışlara karşı korkuyu ondan alacak. Ama bir insan yaratılmışlara karşı korku olursa o insanda ne olacak? Cimrilik onda olacak, korkaklık onda olacak, tembellik onda olacak. Resulullah'ın Allah'a sığındığı bu meseleler onda olmuş olacak. Allah'ım korkaklıktan, cimrilikten, tembellikten sana sığınırım dedi. Dolayısıyla bir insan Rabbim Allah'tır diyecek, ondan sonra bu kararlılık ile devam edecek. Rabbim Allah'tır diyen bir insan Rabbinden yardım diliyor demektir aynı zamanda. Benim Rabbim Allah'tır, o bana yeter diyebilecek düzeyde bir korkusuzluk oluşuyor sonrasında, bir kedersizlik oluşmaya başlıyor. Herkesin fitne fucur içerisinde, kaygı korku içerisinde, hayatını idame ettirdiği şu cahiliye ortamında bile o insanın yüzü Resulullah gibi tebessüm eder, hayatı bereketlenir, şikayet etmez, hep şükreden insan olur. Çünkü ve ebşiru, vaat edilen cennet ondadır. Vaat edilen cennet onun dilindedir. Dünyada dertlenmeyen bir insan ahirette, dünyada dertlenmemiş, ahirette dertlenir mi bu insan? Dertlenmez. Dünyanın çilesini Allah için çekip de, dünyanın çilesi öyle veya böyle insanı yoruyor. Kafiri de yoruyor, Müslümanı da yoruyor. Ama neden yorulduğunu bilmek. Aile hayatı beni yoruyor. Ebeveynlik beni yoruyor, kulluk beni yoruyor. Ümmet olmak beni yoruyor demek ayrı bir şeydir. Şikayet ederek insanın kendisini yorduğunu düşündüğü bu hayatı şikayet etmesiyle arasında fark vardır. İnsanın niçin yorulduğu çok önemli. E madem bu dünyada ben yorulacağım, niyetimi kalbime Rabbim Allah'tır diyeceğim, istikamu, istikamet üzere gideceğim. Çünkü öyle veya böyle bu dünya hayatı insanı yoracak. La rahate fid dünya, Resulullah buyurdu ki dünyada rahatlık yoktur. Nahnu evliyaukum fil hayatid dünya. Bu dünyadayken bizim dostumuzdu. Bizim Rabbimiz Allah'tır dedi. Bizim dostumuz da o diyor.
Ve fil ahireti, ahirette de bizim dostumuz. Dünyada Allah'a dost olmuş olan bir insan ahirette de onun dostudur. Dünyada Rabbini unutmayan bir insanı Rabbi dünyadan sonra onu unutmayacağını söylüyor. Sonrasında ne olacağını bilmediğimiz için Allah ahiret dedi. Ahir demek Türkçesi sonraki hayat demek. Senin çileni çekerim, Allah için çekerim. Çünkü sen benim sınavımsın. Senin derdini çekerim, Allah için çekerim. Çünkü sen Allah'tan aldığın bir emanetsin. Dolayısıyla ne yapar? Hep Rabbim Allah'tır der. Bu kararlılığı bozmaz. Allah da böyle insanlara diyor ki onlar benim dünyadayken dostumdu. Ahirette de dost, dostlarıyım ben onların diyor. Daha sonra Rabbul Alemin devam ediyor. Bir ayette insanın bütün hayatını, ebedi hayatını Allah-u Teala tasvir ediyor şimdi. وَلَكُمْ ف۪يهَا مَا تَشْتَهِي أَنْفُسُكُمْ. Onlar Allah Celle Celaluhu'nun sonraki hayatta diyor, hayata girdikleri zaman, dolayısıyla cennete girdikleri zaman dilediğiniz kadar yiyin. Nefsinizin dilediği kadar. Dünyadayken dilediği şeyi yiyen insanlara mı söylüyor Allah Celle Celaluhu bunu? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bu dünyada bir insanın canının her istediğini yemesi ona israf olarak yeter diyen bir peygamber var. Özgürlüğümüzü ancak Allah Celle Celaluhu'nun emrolunduğun gibi dosdoğru ol ayeti celilesiyle kazanmış olacağız. وَلَكُمْ ف۪يهَا مَا تَدَّعُونَ. Allah size bunu vaat etti. Öyle Allah ki nüzelen min gafur rahim. Rahmet ve mağfiret olarak nefsinizin dilediği kadar iştahlanın diyor. Biz iştahımızı teştehi demek iştahlamak demektir. Biz iştahımızı Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin ve ashab-ı kiramın iştahını cennete sakladığı gibi inşallah biz de saklayalım diye dua ediyoruz. Süfyan bin Abdillah var. Kultu ya Resulallah, ben Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme dedim ki ya Resulallah, kul li fil İslam kavlen la es'elu anhu ahaden gayrak. Bana İslam ile ilgili öyle bir şey söyle ki benim kafam çok almıyor. Bana o kadar net bir şey söyle ki bir daha ölene kadar kimseye İslam ile ilgili bir soru sorma ihtiyacı duymayayım dedi. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam kul şöyle söyle. Âmentu billah, ben Allah'a iman ettim de sümmestakim. Ondan sonra bu kararlılık üzere takip et dedi bu. Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme biz bin dört yüz küsür sene sonra Ya Resulallah bana İslam ile ilgili bir şey söyle ki ben ikinci bir defa nedir diye sormayayım başka bir insana. İhtiyaç duymayayım desek Resulullah bin dört yüz sene değil kıyamet sabahına kadar aynı cevabı verecek Resulullah. Aynı cevabı verecek. Sahabe-i kiram'a ne cevap verdiyse Kul amentu billah, Allah'a iman ettim de thümme istekamu, ondan sonra bu takibini kararlılık üzere yap. Allah bu manada yardımcımız olsun. Bu ayeti celilenin Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bu sözüne mazhar olabilecek düzeyde dertlenmeyi ve iştahını bu yönüyle cennete saklayan kulların zümresine Allah hepimizi ilhak eylesin.